Bebek gelse de çalıştırsak artık onu burada. Geliyor galiba. Sus Nehir, sus. Pardon ya, Nehir ne alaka? Azra. Ay Azra ne alaka? Ayşe'ydi benim adım. Evet Ayşe geliyor. Evet, biri geldi. Hemen onu burada durdurmam lazım. Ah, biri geldi. Merhabalar, size nasıl yardımcı olabilirim? Ben bu bebeği bırakmak istiyorum. Hiç sevmedim ve çok çirkin. Tabii ki de sizi şöyle alalım. Şuraya bırakayım mı? Evet, tam olarak oraya bırakabilirsiniz. Tabii. Bırakayım. Bırakamadım ama neyse. Hadi görüşürüz, görüşürüz. Bir yıl sonra. Abi, abinin yanına gideyim. Abi ya. Efendim. İşim var, görmüyor musun? Abi ya, ama benim karnım çok acıktı. Senin buradan gidip para kazanman gerekiyor. Allah Allah ya, git para kazan da öyle gel. Peki abla, tamam. Ay ya rızası için bir ekmek parası. Bir ekmek parası abla. Aa, ne oldu sana? Ya ben çok açım ama çok paraya ihtiyacım var ve o kadar para yok. Al bakayım sen şu parayı. Çok teşekkür ederim. Bir şey değil. Görüşürüz abi ya. Görüşürüz. Görüşürüz. Bu bence bir şeye yetiyor. Bir tavuğa yeter. Evet. Süt de almam lazım. Pizza da alayım. Alır ve gider. Ah, geldim işte. İşte geldim. Abla, abla. Efendim ya, ne oldu sana? Bir saatten beri diyorum işim var, işim var. Abla ama ben bu kadar para kazandım. Bir dakika, bir dakika. Orada kaç TL var öyle? Burada ben saymayı bilmediğim için sen say. Ver bakayım o parayı bana. Çabuk ver. Peki abla. Al. Burada tam tamına 1000 TL var. Bu çok fazla bir para. Ben şunları aldım ama bana bunları kızartır mısın? Kızartırım canım benim, ne demek. Gel bakalım. Bir dakika, bir dakika. Orada yemeği kazanırken, pişirirken benim buradan kaçmam gerekiyor. Sessizce kaçayım hemen. Abi ya ne? Ben geleceğim, tamam mı? Nereye ki? Üst kattayım. Tamam. Kaçayım. İşte başardım.
Evet, kaçmayı başardım. Şimdi ise ben buradaydım. Burada birazcık daha dilenmek. Anne, şuraya gidelim mi? Olur kızım, hadi gel. Peki anne. Annemi atlattım. Şimdi ise buradaki kızla tanışalım. Oha, bu kız bana çok benziyor. Merhaba. Merhaba. Sen bana neden bu kadar benziyorsun? Bilmiyorum ki. Anneme sorayım annem gelince. Senin adın ne? Şeyma. Senin adın ne? Simay benim adım. Oo, çok güzel bir ismin varmış. Senin de öyle. Dur annemi çağırayım. Anne, anne. Ne oldu kızım? Aa, burada ne? Kız gitmiş. Burada bir kız gördüm. O bana çok benziyordu. Çabuk gidelim buradan. Çabuk gidiyoruz. Çabuk gidiyoruz. Ama neden? Kızım, sana bir şey itiraf etmem gerekiyor. Bana ne itiraf edeceksin? Gel eve gidelim, orada itiraf ederim. Peki anne.